Şampiyonluklarını saymayla bitiremiyorum Özmal'da, Grafen'de, işte burada Çıkala'da adını altın harflerle yazdıran bir boğamız 418 kiloluk Bozkan'ın boğası İdris Topçu, Fatih Gülcan, Akın Güneş'in sponsorluğunda şu anda İlker Yaşar'ın Yados'uyla, İnal kardeşlerin Kafkası'yla 2022 Çıkala birincisi İbrahim Akınay'ın sponsorluğunda şu anda arenada 385 kilo Maçahel'den geliyor. Yunus Akınay'ın boğası Bakasetas. Arenalarımıza yakışır bir şekilde birbirlerini tebrik ettiler. Ama şu anda ikisi de diyor. Sarı boğamız Kambur kardeşlerin Yerlan biri. Biraz siyah ve bakın beyaz çizgileri var. Çünkü bizi heyecanlandırıyordu. Şimdi de Çıkala Arena'da heyecanlanıyoruz. Bakasetas.
Değerli izleyenler, şu anda Yerlan birin sahibi Muhammed Adeta konuşuyor.
Şeref Özdemir'in Can Osman'la güreşmişti değerli misafirler. Kambur kardeşlerin boğası İlker Yaşar'ın Yadosuyla, İnal kardeşlerin Kafkasıyla.
Yani irtibat kuruyor, iletişim kuruyor ve motive ediyor. İnanılmaz bir iletişim var aralarında. Yakında olduğum için neler konuştuğunu hissediyorum.
Sakın ayrılmayın. Az sonra da müthiş bir çok güzel bir etkinliğimiz var.
Ve şimdi başladı.
Turnuva yapacağız. Mutatay Kickbox Çıkala Arena'da olacak. Hay maşallah. Hay maşallah. Boğa güreşi gördüm mü koşarım. Siz alkış tutarsanız ben boğayım, coşarım diyorlar. Alkışlarınızı bekliyor iki finalist. Evet değerli misafirler, Yerlan bir, bir tarafta Bakasetas. İkisi de şampiyon boğa. İkisi de bu aralarda toz koparmış boğa. Bakalım ki hangisi bu sene ben bu Çıkala'nın abisiyim diyecek, bunu merakla bekliyoruz. Dikkat edin arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bakasetas dönüyor.
Muhteşem değerli izleyenler. İnanılmaz güreş yapıyorlar.
Her iki boğamız da kaliteli arkadaşlar. Gerçekten finale yakışır. Güzel bir güreş seyrettiriyorlar bize. Yeni gelenler, siyah olan Bakasetas, sarı olan Yerlan bir.
Yerlan bir Bakaseta değerli izleyenler.
Şakir kardeşimin dediği gibi
Yunus kardeşim o arada durmasan.
Bakaseta ve Yerlan 1. Muhteşem güreş çıkarıyorlar.
Yunus Akınay'ı da Muhammed Kambur'u da çok...
Evet, Yerlan 1 değerli izleyenler.
Yerlan bir.
Yerlan 1 değerli izleyenler bu güreşin sahibi.
İdris Topçu, Fatih Gürcan, Akın Güneş'in sponsorluğunda şu anda da arenaların gerçekten güzel insanlarından şampiyon boğalar yetiştiren sevgili kardeşim Ebu Bekir Kabur. Seni de tebrik ediyoruz. Yerlan birle adını yazdırıyor Çikala'ya. Ama Yunus Akın'a da koca bir alkış istiyorum. Bakasetas'la tüm Türkiye'nin gönlüne taht kurdu. Ağzına kurban oldum.
Yerlan 1 grubunda birinci oldu değerli izleyenler. Şu anda aile değerli izleyenler bunu bugüne getirmeye kolay değil yani, büyük çaba harcamışlar ve sonunda birinci oldu. Tebrik ediyorum. Kambur kardeşleri tebrik ediyorum.